Merhaba Harun Bey.
Nur mu? Bir daha alabilir miyim?
Hayır. Ama bence yaklaştınız bir tık.
Hay, evet.
Nur'a da benziyor.
Grafik departmanı.
Evet.
Görüntü var, evet. Eşleştireceğim. Harf alayım. <laughs> Nazlı, Nazlı, Nazlı.
Yaklaştık mı? Evet, doğru.
Nazlı 23 mü?
Hayır, keşke.
24 mü? Abi 27 o zaman.
Evet, doğru.
<laughs>
<laughs>
Merhaba Harun Bey.
Bir daha alabilir miyim?
Merhaba Harun Bey.
<laughs>
Merhaba Harun Bey, nasılsınız? Tanımadınız mı? <laughs> Çok kırıldım.
İrem mi?
Evet.
Ha, İrem. Tamam. İrem grafik departmanı.
Evet.
24.
Evet.
24 mü?
Harika.
Oo, iyi. Hasan Can gibi oldum ama. <laughs>
Merhabalar Harun Bey.
Bile.
Nasılsınız?
Bir daha alabilir miyim?
Merhabalar, nasılsınız?
Nur. <laughs>
Evet, ipucu Nur.
Nur değil mi? Ha, Emine, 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 Emine.
E'lerden <laughs> gidebiliriz.
Evet. Emine. Tamam, hatırladım. Seo Emine 25 mi?
Çok teşekkür ederim gerçekten ama çıkabiliriz.
28 mi?
Çıkalım.
Çıkmayayım ya. <laughs>
<laughs> Burada kalsak da olur. 30.
30 o zaman. 30.
<laughs> Tamam.
Merhaba Harun Bey.
Nur mu? Yok. Züleyha mı? Nur'u bir tutturamadım. Nur nerede? <laughs> Arkada değil mi? Tamam. <laughs> Züleyha.
Evet.
Grafik tasarım çekim ekibinde. Züleyha 23 mü ya?
24.
24 mü? Hadi. Bu arada herkes birbirini tanıyor. Kaç yaşında olduğunu.
Harun Bey merhabalar.
Bir daha alayım.
<laughs> Merhaba. Teşekkürler.
Ha, Nur'u. Nur, tamam. <laughs>
Hayır, Nur değilim.
Nur değil mi yine?
Hayır.
Ha, Melisa.
Evet.
Melisa, Nur'dan gidiyordum yine. <laughs> Melisa 24 mü?
Hayır.
25 mi?
Daha az.
23 mü yoksa?
Evet.
Hadi ya. 23'ten başlayacaktım neyse. <laughs>
Merhaba Harun Bey.
Nur. Nur neredesin ya?
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Allah. Herkes 10 kişiye falan Nur dedi yani. Nur dijital pazarlamada 26 mı?
Hayır, biraz daha küçük.
25.
Evet.